Evet, herkese merhaba. Daha önce duyurusunu yaptığımız bilinç okumaları dersini bu çarşamba saat 21'de başlatıyoruz. Yani ayın 1'i itibariyle, yani 1 Temmuz 2020 çarşamba saat 21'de başlatacağız. Derslerimizi Microsoft Teams üzerinden gerçekleştireceğiz. O nedenle derse katılmak isteyen arkadaşlar öncesinde bana bir mail atıp bu derse katılmak istediklerini yine Microsoft Teams üzerinden göndermeleri gerekiyor. Microsoft Teams'e kaydınızı yaptırdığınızda oradan benim adımı girip bilinç okumaları dersini bulabilirsiniz. Benim oradaki mail adresim mustafa.bilici@izu.edu.tr. Tekrar ediyorum. mustafa.bilici@izu.edu.tr. Bu mail adresinden bana mail adresinizi gönderirseniz ben derse kaydınızı yaparım. Ondan sonra da çarşamba 21'de derste buluşuruz. İlk dersimizde Tononi ve Edelman'ın kitabını tartışacağız. Bu kitapla ilgili zaten detaylı bilgileri size ders sırasında vereceğim. Dersi şimdilik haftada bir şeklinde planlıyorum. Gerekirse sıklığını grup üyeleriyle birlikte konuşarak değerlendirebiliriz. Sorularınız olursa yine Microsoft Teams üzerinden bana yazabilirsiniz. Ders başlamadan evvel merak ettiğiniz şeyler varsa Teams üzerinden bana mesaj göndermeniz mümkün. Oradan bana mesaj attığınızda ben de size dersten evvel cevap vermeye çalışırım. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. 1 Temmuz Çarşamba saat 21'de görüşmek umuduyla hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.